Şu 10 şeyi yapan diyor kafirlere benzemiş olur. Allah Allah. Arkadaşlar acayip bir şey burası. 10 şey yapan kafire benzemiş. 1. İnsanların ortak malını zimmetine geçiren. 2. Büyü yapan. 3. Deyyus yani karısını kıskanmayan. 4. Hanımına arkadan yaklaşan. 5. İçki içen. 6. Zekatını vermeyen. 7. Hacca diyor gitmeden ölen. İmkan olduğu halde hac yapmayan ve ölen. 8. Fitne çıkartan. 9. Müslümanlarla savaşanlara düşman diyor. Müslümanlarla savaşan düşmana silah satan. 10. Mahrem akrabasıyla evlenen. Yani nikah düşmeyen akrabasıyla evlenene diyor. Şimdi kıymetli kardeşler, bu büyüyle alakalı bak bize en çok gelen mesajların başına ne geliyor arkadaşlar? Büyü. Bu büyü meselesiyle alakalı çok mesaj geliyor. Şimdi büyünün de o kadar çeşidi var kardeşler. Hatta bak bunu belki çoğunuz ilk defa duyabilirsiniz. Eğer ki başınıza böyle bir şey gelirse ya da tanıdıklarınızın başına mutlaka anlatın bunu. Diyor ki insana diyor bazı şeyleri diyor hakikatin hilafına gösterme sihiri. Ne demek? Mesela büyü şu şekilde. Ortada bir doğru var. Ama diyor insanları yanıltmak için, iyi anlayın burayı. İnsanları yanıltmak için diyor ona büyü yapıyor. İnsanlar hakkı görmesin. Herkes bu işi diyor tersten görsün, yanlış görsün. Bak bu da çok acayip ha. Özellikle bunu eşler arasında çok yapıyorlar. Eşlere bu büyüyü çok yapıyorlar. Hakkı görmesin, yanlış görsün, ters görsün, bilmem ne görsün diye. Peki buna diyor nasıl bir çaresi olacak? Şimdi diyor ki bir açıklaması var, onu da okuyalım. Bu sihir diyor sabit bir şeyi hareket halinde, bak bak acayip ha. Sabit bir şeyi hareket halinde, hareketli bir şey diyor sabit olarak büyüğünü küçük, küçüğünü de büyük olarak, çirkini güzel, güzeli de çirkin olarak gösteren diyor sihirdir. Arkadaşlar evlerde mesela bu çok oluyor. Maalesef mesela kadın dünyalar güzel olsa bile adam diyor kardeşim diyor karımı görüyorum diyor uykum kaçıyor diyor. Bak kadın çok güzel. Misal diyorum yani. Ne yapıyorlar? Büyünün etkisiyle adam kadını bildiğin diyor maymun gibi geliyor bana diyor. Ya da tam tersi. Kadın kocasını çirkin böyle bir şey hayvana benzetiyor. Bununla alakalı çok mesaj geliyor bize arkadaşlar. Karı koca arasını bozmak için bunu çok yapıyorlar. Bak dikkat et. Peki ne yapacağız? Diyor ki ezan vakti olmasa da şeytanları kovmak için ezan okumak veya dinlemek, böylece diyor hastanın kulağına her gün ezan okunabilir. Mesela ezan okunduğu zaman arkadaşlar ne yapar? Hadis-i şerifte ne geçer? Diyor ki şeytan diyor yellene yellene oradan kaçar. Ta ki ezan bittiği zaman diyor geri gelir. Şeytan Peki bu ezan okuduğu zaman hani hepiniz merak ediyorsunuz. Köpekler niye havlar? Çünkü diyor köpekler şeytanları gördüğü için, onları da kaçtığını gördüğü için diyor, köpekler şeytanlara havlar. Anladınız mı arkadaşlar? İyi anlayın burayı. Ne yapacaksın? Sürekli ezan dinleteceksin. Allah'ın izniyle kaçar. Peşine 7 kere Eûzü okumak. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 7 kere. Ve 11 kere Ayetel Kürsi okumak. Bunları her gün ve düzenli olarak okuyacağız arkadaşlar. Her gün ve düzenli. Peşine kasetten de olsa Kur'an dinlemek. Kur'an dinleyen şeytan orada durur mu? Durmaz. İfrit durur mu? Durmaz. Peşine zikir ve tesbihe devam etmek. Mesela arkadaşım ne yapacaksın? Mesela karında büyü var ya da sende büyü var. Kadının büyü varsa kocası, kocada büyü varsa karısı. Ne yapacak? Sürekli evde zikir, tesbih. Elinde tesbih taşıyamıyorsan kadın mesela şüphelenir. Zikir meti kal kardeşim, terse çevir. Parmağında görmesin, çaktırmadan zikir yap. Allah, Allah, Allah de, Subhanallah de, Elhamdülillah de, La ilahe illallah de, Euzu besmele çek. Evde diyor sürekli zikir ve tesbihe devam etmek. Bu diyor karıyla kocasını arasını açan en büyük zikiri iptal eder. Peşine sürekli diyor abdestli gezmek. Arkadaşlar Müslüman abdestsiz gezmemeli ya. Abdestli ol, abdestli öl ki cenazene Cebrail aleyhisselam gelsin. Hadis-i şerifte geçer ya. Abdest Müslümanın silahıdır arkadaşım. Ölüm hariç her şeyden muhafaza eder mi? Eder. Abdestten sonra yapılacak ameller var mı? Var. O kadar çok ameller var ki. Yahu burada sabaha kadar sayarım. Abdestin peşine yapılacak zikirler, ameller. Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Bilal radıyallahu anh dedi ki ya Bilal, bak bildiği halde soruyor. Ya Bilal sen ne amel ediyorsun ki senin diyor takunyalarının sesi arşta yankılanıyor. Hazreti Bilal radıyallahu anh ya. Takunyalarının yani ayakkabılarının, terliklerinin sesi arşta yankılanıyor. Dedi ki ya Resulallah ben her abdestinden sonra 2 rekat abdest şükür namazı kılıyorum. Ne demek 2 rekat abdest şükür namazı? Yani şu demek: Ya Rabbi bu abdesti bana almayı nasip ettiğin için, bana abdesti ulaşmayı nasip ettiğin için sana şükürler olsun diye 2 rekat namaz. Abi adam 5 vakit namaz kılmıyor ki. Abdest şükür namazı kılsın abi. Dikkat et. Ondan sonra büyü var, nazar var, ifrit var, cin var. Hoca okusana bize ne yapacağız? Yuvamız dağıldı, evimiz gitti, kocam gitti, karım gitti. 3 tane çocukla beni ortada bıraktı. Allah'a sığınacaksın, Allah'tan isteyeceksin. Büyüler yoksa adam öldürür. Büyüler ocak yakar, büyüler ocak yıkar. Anayı babadan, çoluğu çocuktan herkesi birbirinden ayırır. Karın da çirkin görürsün, kocan da çirkin görürsün. Çocuk gördün mü kaçacak yer ararsın. Duyuyoruz kardeşim. Kocam diyor 3 tane çocuğu bıraktı kaçtı gitti. Ben tek başıma ne yapayım diyor. Nerelere gideyim çocuklar diyor küçücük diyor ya. Bu iş buraya nasıl geliyor abi? Ne edeceğiz abi, ne yapacağız? Nerelere kaçacağız abi ya?
Rabbim Celle Celaluhu ne kadar Müslüman evinde böyle sıkıntılar varsa iptal eylesin, amin. Ama bunlarla amel etmek lazım kardeşim bak. Ezan vakti olmasa da sürekli ezan okumak, ezan dinletmek. Allah'ın izniyle iptal eder. 7 kere her gün 7 kere Euzu Besmele okumak ve 11 kere Ayetel Kürsü her gün. Bunlar her gün. Kasetten de olsa Kur'an dinlemek. Bak kasetten de olsa Kur'an dinlemek. Okuyabiliyorsan kendin oku. Kendin oku. Ne okuyacaksın? İhlas, Felak, Nas, Ayetel Kürsü, Levenzelna. Oku kardeşim. Bakara suresi oku. Mesela bak, hafızlar ya da Kur'an okumayı bilenler eğer büyü varsa diyor en büyük tesirlerinden biri şudur. Bakara suresi okumak diyor büyüyü iptal eder. Hadis-i şerifte geçer. Eğer Kur'an okuyabiliyorsanız ya da hafızsanız herhangi bir büyü ya da onun benzeri bir şey varsa üzerinize mutlaka Bakara suresi okuyun. Allah'ın izniyle iptal ediyor. Ve ne dedik? Zikire, tesbihe devam ve abdestli olarak gezmek. Arkadaşlar bunlarla amel edersek Allah'ın izniyle. Peki ne dedik arkadaşlar? Büyü yapan kime benzer? Kafire benzer. Hatta arkadaşlar büyünün günahı o kadar büyük, o kadar büyük ki kesin ve kesin büyü yapan cehenneme girecek. Kesin girecek büyü yapan. Peki ne yapacak kardeşim? Tövbe edecek. Büyü yaptığı kimse gidecek. Gidecek. Büyü yaparken iyiydi değil mi? He? Ocak yıkarken iyiydi değil mi? Karı kocanın arasını açarken iyiydi değil mi? Çoluk çocuğu anasından babasından ayırırken iyiydi değil mi? Madem ki bir halt ettin, tövbesini yapacaksın. Büyü yaptığın adama ya da kadına gideceksin. Kardeşim Allah beni affetsin, ben tövbe ettim. Ben size zamanında böyle böyle bir şey yaptım. Ne olur bana hakkını helal et. Yalvar gerekirse. Ayağına kapan. Onun yuvasını eğer dağıttıysan onun yuvasını toplamak için elinden gelen her şeyi yapacaksın. Nasıl onun yuvasını bozmak için elinden gelen her şeyi yaptıysan onun yuvasını toplamak için elinden gelen her şeyi yapacaksın. Bütün malını, canını, sılahiyetini ortaya koyacaksın. Yoksa arkadaşım bir daha söylüyorum. O cehennem senin için var ya bekliyor. Cehennem ne diyecekti arkadaşlar? Rabbimiz soracak Celle Celaluhu. Ey cehennem doldun mu? Ya Rabbi daha gönder. Daha yok mu diyecek cehennem. Ya Rabbi daha yok mu gönder. Rabbim bizi bunlardan eylemesin. Amin. Dikkat et.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.